Herkese merhaba. Kıymalı kabak dolması yapalım mı? Öncelikle 5-6 tane iri kabaklarımızı yıkıyoruz. Baş ve sap kısımlarını kesiyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Kabağımızın içini oyarak temizliyoruz. Kabaklarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra isterseniz içine atmayabilirsiniz. Çok güzel mücver olur. İçini hazırlıyoruz. 400 gram kıyma, üzerine bir orta boy soğanı yemeklik doğruyoruz. 1 su bardağı pirinci ekliyoruz. 1 yemek kaşığı salça. Bu arada benim salçam domates ve biber salçası karışık. Tuzunu ekliyoruz. Biraz pul biber, biraz karabiber ekliyoruz. Yarım limon sıkıyoruz. Bu arada limonum da çok iri değil, biraz küçük. Çeyrek su bardağı sıvı yağ döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. İçimiz hazır olduktan sonra kabaklarımızı dolduruyoruz. Yalnız bir parmak aşağıya kadar dolduralım ki pişerken pirinç ve kıyma çok fazla taşmasın dışarıya. Kabaklarımızı doldurduktan sonra ben kurutulmuş domates kapatıyorum. İsterseniz siz taze domates de kullanabilirsiniz. Kabaklarımızı düdüklü tenceremize dik olacak şekilde yerleştiriyoruz ve çeyrek su bardağı sıvı yağ döküyoruz. İsterseniz normal tencerede de pişirebilirsiniz. Ayrı bir kaseye yine 1 yemek kaşığı salça, 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Yağ kullandığım bardakla su doldurduğum için yağı da ziyan etmiyorum bu arada. Üzerine 1 çay kaşığı su ekliyoruz, karıştırıyoruz ve dolmamızın üzerine döküyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişiriyoruz. Benim düdüklü tenceremde 15 dakika pişirdim. 15 dakika sonra ocağımı kapattım. Yarım saat düdüklü tenceremin kapağını hiç açmadan dinlendirdim. Kabak dolmamız hazır. Şimdi bir de içini göstermek istiyorum size. İçi gayet güzel pişmiş, görüntü de bu şekilde. Üzerine isterseniz sarımsaklı yoğurt döküp de yiyebilirsiniz. Bu yemeğe sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Ben de kabak dolmasını bu şekilde yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.